Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Bakın şurada duruyorsunuz siz, bakın sizin üstünüzde de iki insan, bu iş yeri olabilir arkadaşlar. Yönetmenlerden biri, bakın siz de bunlardan konuşma yapıp siz de sizin yanınıza gelen birine bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz. Öyleyse böylesine de yorum yaparsam aile büyüklerden ikisinden konuşurken belki siz kardeşinize bir şeyler anlatacaksınız arkadaşlar. Bakın para pul meselesi olabilir, önemli. Arkadaşlar mutluluk gözyaşlarınız var. Bakın burada da görüyor musunuz? Böyle kocaman bardak var. Bardağı içi dolu arkadaşlar. Yani bakın kendinizi geri çekiyorsunuz. Çünkü patlamayayım yani bunları alttan alayım derken ama bardağı içi dolduğunu görüyorum arkadaşlar. Artık bir şeyler anlatma zamanı geldi de geçiyormuş gibi arkadaşlar. Burada da bakın kocaman E harfi var arkadaşlar. Adında E harfi olan erkeği görüyorum. Bakın arkasında duruyorsunuz. Erkek olabilir, kadın olabilir. Arkadaşlar şurada yatan arslan var arkadaşlar. Yani ikiniz aranızda bakın hiçbir mesafe yokken burada arslan, yani arslan biliyorsunuz ormanın kralı, ailenin de başlığı sayılır. Adında B harfi olandan güzel haberiniz var arkadaşlar. B harfinden güzel haberleriniz var. Bakın şöyle bakınca da arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada kayık gemi görüyorum. Geminin arkasında da bakın böyle bir yer var. Burada bakın bu boşlukta duran, sanki su ortasında duran yer çıkmış. Bunun üstünde de at var arkadaşlar. Atın üzerinde sizsiniz. Elinizde bayrak var arkadaşlar. Yani artık yeter. Bakın anahtarınız var arkadaşlar. Bu taşınma olayı da olabilir. Bakın kayık olarak çıkmış. Bu ördeğe de benziyor arkadaşlar. Taşıma olayınız olabilir. Bakın anahtarınız var. Şurada da törtlü vakitlerde haberleşmeler var arkadaşlar. İçinize biriktirdiğiniz sıkıntıları atacaksınız. Bir süreden beri içinizde biriktirdiğiniz sıkıntınızı atacaksınız. Arkadaşlar şurada da kaplumbağanız var bakın. Bu sıkıntını attıktan sonra sizin bir şans yollarınız, aşk yollarınız hepsi açılacak arkadaşlar. Toplamışsınız, bir kenara koymuşsunuz. Bakın şurada da görüyor musunuz? Şöyle bir topluluk içinde konuşacaksınız arkadaşlar. Topluluk içinde üzerinden konuşacaksınız. Yani bir şeyleri halletmeniz gerekiyor. Yani sizin dediğinize destek çıkacak insanları bulmanız gerekiyor. Yani birine bir şey diyorsunuz, öbürü onaylamamış gibi durduğunu görüyorum arkadaşlar. Kızganılıyorsunuz.
Çok göze geliyorsunuz arkadaşlar diyebilirsiniz. Yani her şeyim dört dörtlük değil. Arkadaşlar dört dörtlük değil. İnsanı insan yapan çok güzel karakteridir arkadaşlar. Kızganılıyorsunuz. Bakın üçlü vakitlerde bir haberleşme var arkadaşlar. İş yemeği olabilir. Bakın masa dolu arkadaşlar. Şuraya kadar masa var. Masa başı oturup yemeğiniz var arkadaşlar. Bakın şurada da böyle karşınızda oturan insandan etkilenebilirsiniz. Bakın karşıda oturuyorsunuz, burada oturuyorsunuz. İş yemeği olabilir. Böyle müziklik yer bakın. Müzikli yerde böyle oturma yeriniz var arkadaşlar. Şuraya gelince de bakın her tarafa dört dival vurduğunuzu görüyorum. Bakın dival içinde kendinizi rahat hissediyorsunuz arkadaşlar. Böyleyken de hasta olabilirsiniz. İçinizde her şeyi atıyorsunuz çünkü rahatsınız. İşinizde bakın her şeyi içinizde büyütüyorsunuz arkadaşlar. İçinizde yani yorgunsunuz, bitkinsiniz, belli etmemeye çalışıyorsunuz. Sabah kalkamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. İkili ilişkilerinizden çok darbe aldığınızı, bu yediğiniz darbeleri kendinize yediremediğinizi görüyorum. Nasıl böyle bir şey olabilir diyorsunuz. Yorgunsunuz, bitkinsiniz arkadaşlar. Çok gözyaşı töktüğünüzü, yeni yeni kendinizi toparladınız. Bakın hatta iş değişimi yaptığınızı, ev değişimi yaptığınızı görüyorum. Burada da bir çatı var arkadaşlar. Bakın çatı açılacak. Bu çatının üzerinde duruyorsunuz arkadaşlar. Yani başka bir iş değişimi yapabilirsiniz. Bir iş değişikliği olabilir. Ama sizin işinize çok iyi geleceğini, kendinizi orada biraz yorgun tempoda çalışabilirsiniz. Ama kendinizi çok mutlu hissedeceğiniz bir yer olarak görüyorum ben burada. Yeni iş başlangıçları olabilir. Kısa kısa yollarınız var arkadaşlar. Sanki burası yürüyüş yolu gibi bakın. Uzun bir yolculuk yapabilirsiniz. Araba yolculuğu arkadaşlar, bakın arabanın içi dolu, full dolu olduğunu görüyorum. Mesela 3-4 arkadaşınız birikiyorsunuz böyle ama bir tane araba değil, arkasında da konvoy halinde iki araba daha var arkadaşlar, böyle görüyor musunuz? Böyle bir yolculuk yapabilirsiniz. <clears throat> Bakın şurada da C harfi var arkadaşlar. C harfiniz var. Böyle bakınca da H harfi görüyorum. L harfiniz var arkadaşlar. Bunlardan bir güzel haberleşme var. Şurada topuklu ayakkabı var arkadaşlar. Yani topuklu ayakkabını giyip ses çıkarmaya çalışacaksınız. Artık benim önce ben diyeceksiniz arkadaşlar. Yani ses çıkaracaksınız artık, böyle tak tok sesi duyun diyorsunuz arkadaşlar. Hep alttan almışsınız, artık böyle sesinizi yükseltmek durumunda kalabilirsiniz arkadaşlarım.
Şurada da masanın üzerinde iki kişi oturuyor arkadaşlar. Anlaşmazlıklar ortaya meydana geliyor. Bakın bunları aranız düzeltecek siz oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şurada da bir çuval dolmuş arkadaşlar. Hepsini içinizde biriktirmişsiniz, biriktirmişsiniz. Taşları yere dökecek zaman geldi arkadaşlar. Oturup anlaşma yapacaksınız bakın. Kavga ederek değil, yüz yüze bakın konuşarak. Bu geçmişinizden gelen birileri olabilir ama en sonunda bakın elleriniz birleşiyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? En sonunda sizin elleriniz birleşiyor. Çünkü birbirinize aşıksınız bakın. Araya mesafe koyan da birileri olmuş arkadaşlar. Bol bol dua, Falak, Nas suralarını okun. Lütfen kendinize de okun bakın. Çünkü evin içinden bakın dışarı çıkarsanız iyisiniz, evin içine girdiniz bakın yatıyorsunuz, oturuyorsunuz, yatıyorsunuz, oturuyorsunuz arkadaşlar. Dışarıda kendinizi çok mutlu hissediyorsunuz. Sosyalleşemiyorsunuz. Sosyal hayatınızı dört duvar, dört köşenin içine attığınızı görüyorum arkadaşlar. Adınızda P harfi, R harfi, E harfi varsa bu hafta içinde bakın birinden görüşme var. Yeni birilerinden tanışma olayınız olabilir arkadaşlar. Sizin yaşlarında olabilir bu insan. Biraz kumral olarak çıkmış. Kumral biri diyebilirim. Orta boylarda, çok uzun değil. Saçlarında yukarı darayan biri arkadaşlar. Bakın bundan giderek bir konuşmanız var. Görüyor musunuz? Geniş omuzlu olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın bununla konuşmanız var. Konuştuktan sonra bakın bu sıkıntılar hepsi gidiyor arkadaşlar. Tekerlekli sandalyede oturan bir kadın var arkadaşlar. Sürekli kapılara bakıyor. Hasta ziyaret edebilirsiniz. Bu kadının biraz hastalıkları var arkadaşlar. Belki yaşından dolayı da tekerlekli sandalyede oturuyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Böyle bir ziyaret edebilirsiniz yaşlı birini arkadaşlar. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. Bakın canlarım. Şöyle bakınca gördünüz mü? Kapı açılıyor arkadaşlar. Bir kapı kapalı, bir kapı açılı. Şurada kalbi görüyor musunuz? Kalbin üzerinde iki kişi bir araya geliyorsunuz. Bakın. Arkadaşlar şurada da bir uzun süre birini beklediğiniz. Bakın bekle diye size işaret verip de yuvasını kurmuş gitmiş birini çok uzun süre beklediğinizi görüyorum. Ama şimdi bakın başka birinin hayatınızı alınca bakın bu da bakarak kalıyor arkadaşlar. Bu sefer terk edip giden siz oluyorsunuz canlarım. <clears throat> Bakın şurada da elinizi şöyle yumruk yapmışsınız arkadaşlar. Bakın birine haddini bildiriyorsunuz. Karşıda bakın tilki olarak çıkmış. Haddini bildirdiğiniz insan da sureti tilki olarak görüyorum.
İki kişi bir araya geleceksiniz arkadaşlar. Bir ağız dalaşı var. Ağız dalaşından sonra bakın birbirinize sarılma olayınız olacak. Çünkü siz birbirinizden çok etkili elektrik alıyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bakın denize yüzen köpeği görüyorum. Bakın görüyor musunuz? Köpek dosttur arkadaşlar. Siz kenardasınız. Bakın bu köpek size doğru yüzüp geliyor arkadaşlar. Dostluklar kurabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Beşli vaxtlarda güzel haberleşmeleriniz var. Canlarım kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.